Bolu'da bin dokuz yüz doksan bir yılında D yüz karayolunun genişletilerek duble yol yapılmasıyla birlikte Vakıf Geçitveren Köyü mevkiinde Ö Y'ye ait olan beş yüz yetmiş metrekarelik tarla yolun geçtiği alan içerisinde kaldı. on üç yıl boyunca karayolunun geçtiği arazisine emlak vergisi ödeyen Ö Y, iki bin yedi yılında Karayolları Genel Müdürlüğü hakkında müdahalenin önlenerek asfaltın kaldırılması istemiyle dava açtı. birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılan davanın sonunda Yargıtay on sekiz Nisan iki bin on sekiz tarihinde arazi sahibinin talebini haklı buldu. Müdahalenin önlenerek asfaltın kaldırılmasına hükmeden Yargıtay, on yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde Bolu İcra Mahkemesi'ne asfaltın kaldırılması için talep yazısı gönderdi. İcraya konulma kararının üzerinden geçen on aylık süreçte Karayolları Genel Müdürlüğü'nün gerekli yasal girişimleri başlatmaması üzerine on üç yıl süren hukuk mücadelesini kazanan Ö Y'nin avukatı Cihan Yavuz, müvekkiline ait olan beş yüz yetmiş metrekarelik arazinin olduğu alanı kırmızı boyayla işaretleyerek orta refüje mahkeme kararının yazılı olduğu tabelayı astı. Konuyla ilgili açıklama yapan avukat Cihan Yavuz, yol güvenliği alındıktan sonra hafta içi asfaltı kaldıracaklarını belirterek şöyle konuştu.
iki bin yedide açılmış bir davamız vardı Bolu bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nde. on üç yıllık bir hukuk mücadelesini kazandık. Ee, çok fazla detaya girmeyeceğim. O Bolu kamuoyunun malumu zaten. İcraya e, verdik doğal olarak. İcra kanalıyla e, kazandığımız dava müdahalenin önlenmesi ve kal davası, yani asfaltın kaldırılması talebiydi. Yargıtay bu talebimizi kabul etti ve onandı, kesinleşti. Karar iki bin on sekizde kesinleşti. iki bin on dokuzda icraya konulduğunda e, ve bugüne kadar maalesef karayolları hareketsiz kaldı. Herhangi bir kamulaştırma işlemi başlatmadı. Dolayısıyla e, benim müvekkilime ve bana, bize e, davacı vekili olarak, alacaklı vekili olarak bize başka bir şans tanımadı idare. Biz de inşallah başvurularımızı yaptık. Yol güvenliği alındıktan sonra hafta içi inşallah burada e, asfaltı kaldıracağız. Yani bu demek oluyor ki e, maalesef D yüz e, Ankara istikameti tam Filiz Makarna önünde burada e, kaldırılacak, kapatılacak. Burası tapu senedinde beş yüz yetmiş metrekare.
Hı hı. Bu alanı hafta içi kaldıracak.
Kesinlikle, yani başka süreç tamamlandı. Bu dava bitti, kesinleşti ve icrası yapılacak. Cebri icra uygulanacak. Karayolları anlaşma yoluna gitmek istiyor ama yani burada bu kadar e, sürüncemede bırakıldı ki iş. E, bizim sabrımız kalmadı açıkçası. İcra takibimiz çünkü e, iki bin on dokuzda açılmış. Yani dikkat çekelim. Bir seneden fazla oldu. Biz burada resmi bir işlemin yapılmasını bekliyoruz.
İlk adım attınız, hafta içinde kapatacak.
Kesinlikle başka başka aşama kalmadı zaten. Burada sadece ve sadece icra müdürü, işte asayişten arkadaşlar ve yol tertibatı, yol güvenliği ile birlikte burada kaz, asfaltın kaldırılması işlemi yapılacak iş makinesiyle ve müvekkilimize tarlasını teslim edeceğiz.